Yeterince büyük oldu mu sence Fatih?
Oldu vallahi hayatım. Yani uzaydan bile gözükür herhalde.
Hmm. İnşallah öyledir.
Öyle öyle. Ya en azından bir uçak falan geçse görür herhalde.
İnşallah.
İnşallah.
Aha! Şerefsizim bu benim aklıma gelmişti.
Gelmişmiş. Uyumasaydın da sen yapsaydın o zaman.
Tamam. Çok güzel olmuş abicim. Elinize sağlık. Ama işe yarayacak mı bu?
İnşallah. Yani uçak uydu muydu birileri bir şey görür herhalde.
İnşallah.
Çocuklar, keçi boynuzlarını siz mi yediniz? Ne yaptınız?
Yo.
E, keçi boynuzları yok.
Nasıl yok? E, o zaman e, yani birileri onları yedi.
Benim karımın keçi boynuzlarını mı yemişler?
Aşkım sakin ol.
Arkadaşlar, size sormak istediğim iki şey var. Birincisi, malum artık bir teknemiz var. Diğer teknenin ipini kim bağlayamadı?
Ulan Kamil, teknenin bağını niye bağlamadın sağlam?
İyi de reisim nereye bağlayayım da? Çekerken zor çıktım onu.
Geri zekalı.
Gelelim ikinci soruya. Şimdi arkadaşlar, tabii ki zor şartlar altında yaşıyoruz. Yani hepimiz biliyoruz ki açlıkla sınanan günler geçiriyoruz. Ama arkadaş, benim karımın ve doğmamış çocuğumun rızkını kim yedi?
Ulan damat sen ne diyorsun?
Ay kim yedi acaba?
Doğru söyleyin, kim yedi?
Ya bu beni beneklendiren o hain meyveciklerin hepsini sen mi topladın?
Uy topladım da bıraktım yarısını ha oraya.
Nerede ya? Yok bir tane bile.
Uy.
Yahu ne oluyor?
Belki de hayvan haşeret falan yemiştir.
Su, suyumuz da mı gitti yoksa?
Dur ben bakayım. Tamam, su yerinde durayım.
Uy Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Ama yiyecekler gitti.
Kim yediyse eli ayağı kırılsın.
Ya arkadaşım sen şimdi niye beddua edin ya? Belki de aramızdan biri şeytana uydu yedi. Olabilir yani.
Siz hepiniz niye bana bakıyorsunuz ya öyle? Vallahi ben yemedim. Çocuklar ekmek nusap çarpsın ki ben yemedim. Kız ben senin çocuğunun rızkına nasıl göz dikerim ya? Ben öyle... Sen kendi bacına bak. Nerede o? Ha? Dilber'le beraber gittiler. Bence kesin onlar yedi. Terbiyesiz karı.
Sen benim kardeşliğime niye iftira atıyorsun be? O sabahtan beri çamur banyosu yapıyor.
He bana çamur atma.
Tamam, tamam. Hepimiz sakin olalım. Açız, gerginiz, çok zor bir durumdayız. Ama bu şekilde zaman kaybediyoruz. Hadi hep beraber yiyecek bir şeyler arayalım, bulalım ve rahatlayalım lütfen.
Ya e, o değil de e, ne zaman bu barakayı yapacağız? Ya dün gece çok berbattı ya.
Ayol sen beni bir bilsen on beş odalı malikanelerden ne hallere düştüm ya ben.
Tamam tamam. Tekrardan başa döndük. Yine aynı ekip yiyecek bir şeyler aramaya devam edecek. Diğer kalanlar da baraka yapacak. Tamam hazırlanın işte. Çıkıyoruz yola.
Haydi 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 haydi. Ha, ben ha bu yana gideyim de o şeyi...
Hadi bir bakalım. Bu nerede?
Ne bakayım?
Beyler şuna bakın.
Ne bu?
Vallahi hiç doğal durmuyor.
Nasıl yani?
Yani doğal yollarla oluşmamış demek istiyor.
İnsan eli değmiş gibi duruyor abi. Doğal değil yani.
Yok artık. Ne arar burada insan ya?
Biz neyiz Mustafa?
Efendim biz buradaki ilk insanlar olabiliriz ondan diyorum.
Ya bence gelin gidelim, hiç bulaşmayalım şöyle şeylere. Yalnız ben de bir kıllanmıyor değilim ha. Yani bence dokunmayalım.
Ya altında işimize yarayacak bir şey varsa?
Bravo Fatih Bey. Size sonsuz katılıyorum efendim.
Bence de bakalım. Bu bir işarete benziyor. Altından bir şey çıkabilir.
Ya altından çıksa ne olacak? Bizi bula bula ne bulur abi? Ya vudu büyüsü bulur ya bu bir tuzağı bulur ya iskelet çıkar bunun altından.
Saçma sapan konuşma kanka. Tamam hadi bakıyoruz.
Ya enişte Mete haklı. Ayrıca niye biz canımızı riske atıyoruz ki şu an?
Ben kendi merakımdan mı bakıyorum işte? Belki bir şey vardır altında bizim için.
Ya bir durun, bir durun tamam ya. Allah Allah. O zaman oylama yapıyoruz abi. Tamam mı? Kaderimize bırakalım. Bakmak istemeyenler.
Hı.
Rica ederim Fatih Bey, geri çekilin.
Bakın işte adam adam. Modern hayatta da adam, ıssız hayatta da adam. Ne var, ne çıktı?
Toprak efendim.
Ne yapacağız şimdi?
Kazacağız kardeşim.
Anam ne kadar güzel oldu ya.
Vallahi ya aynı filmlerdeki gibi oldu ha.
Hangi film uşağım?
Sen ne anlarsın film falan şimdi sana iki saat film falan anlatamayacağım ya.
Uy ellerimize sağlık da ne kadar güzel bir baraka ettik bize böyle.
Ha birlikten kuvvet doğar. Ha bu işte onun da kanıtı zaten. Görmüyor musun?
Uğraştık ama hep birlikte yaptık nihayet.
Öyle.
Yani ben de beğendim de <laughs> ayol bana kadar.
La Mukaddes sen bunu beğenmedin mi yoksa?
Ay ben çok beğendim. Çok otantik olmuş, elinize sağlık. <laughs> Ay Mukadder sen bayılırsın tabii çünkü fakirsin ayol. Ay birkaç oda daha çıksaydık ben nerede kalacağım?
Kız anam biz sana hiçbir şey beğendiremeyik ya. Sen ne biçim bir karısın ya?
Ben çok beğendim çünkü bizi güneşten koruyacak iki gündür mahvolduk.
Uy vallahi çok iyi oldu da.
Uy var.
Ay, neresinde yatacağım?
Ha bu yanına da mutfağı mı edeyim? Ha.
Allah!
İmdat! Ay imdat! Uy abiciğim! İmdat! Ah.
Öldün mü Muko?
Ay yok yaralandım.
Ha önemli değil, boş ver yaralandığını. Hala! Ne oluyor ya? Ne oldu
Baba! Babacığım!
Kafasına odun düştü.
Uy abicim, iyi misin?
Baba aç gözlerini lütfen.
Abicim kurban olayım aç gözlerini de.
Reis.
Ah çok şükür.
Çok şükür ya Rabbim. Abi.
Uy. Anacığım. Anacığım. Ama şimdi çok ağrıyor.
Baba.
Ya Diker. Sen ne zaman geldin?
Ana benim kankanın kafa gidik ya.
Ama karı kim?
Hakikaten insan eli değmiş.
Hazine olmasın bu?
İnşallah değildir.
Niye lan?
Kanka hazineyi ne yapacağız? Açız biz, aç.
Dayanamıyorum, çıkaracağım efendim ben bunu.
Çıkar Mustafa.
Dur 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 abi dur.
Ya yine ne var?
Ya abi bu çok eski bir şey ya.
Ee?
Oğlum eski olacak zaten. Ne bekliyorsun ki?
Ya tabii siz bilimden de anlamadığınız için. Arkadaşlar eski şeylerde inanılmaz mikroplar olabilir. Bunlar bizim bünyemize geçerse biz başka bir şeye dönüşebiliriz.
Haklı olabilir.
Ya hayrına mı kazdık bunu?
Ya gelin bulaşmayalım. Hadi gelin Allah aşkına gidelim ya.
Olmaz. Bu şey bizim için bir umut olabilir.
Ama sonumuz da olabilir abi.
Ya kanka başlayacağım sana şimdi, kıyamet filmlerini izleyip izleyip geliyorsun burada bizi kıllandırıyorsun.
Tamam lan, ne haliniz varsa görün. Açın gitsin. Ben karışmıyorum.
Tamam açmıyoruz. Bunu alıp olduğu gibi götürüyoruz sahile. Büyüklere danışacağız.
Dayıma yani.
Evet. Hadi tamam tutun kaldır. Bırak buraya, bırak bırak.
Çevir çevir çevir. Ay, ay.
Oh. Tamam bir sopa falan bir şey bulalım.
Ya bir silse miydik ya?
Ya gerek yok kanka.
Heh, getir canım. İç bakayım şunu. Hı. Daha iyi misin?
İyi.
Şükürler olsun Rabbime.
Söyle bakayım ben kimim? Ya hadi söylesen kimim ben?
Ulan sen kendinin kim olduğunu bilmiyor musun?
Uy Zeynep geldi kendine.
Evet.
Aşk olsun Şevko, ne güzel senin kafa gidikti ya. Ay uğraşma adamla Muko.
Ha, mukaddes. Sana da eğlence çıktı değil mi?
E çıkamadı yani, hemen kendine geldi. Ne güzel eğlenecektik, burada zaman mı geçiyor ya?
Baba nereye?
Ben gidip şunlara yardım edeceğim.
Abi otur oturduğun yerde de biz hallederik. Acık dinle.
Ya tamam ya. Ben...
Baba bana bak. Yeter ha. Dinlen azıcık şurada. Biz ne gerekiyorsa yaparız. Allah Allah, lafımızı dinleyin azıcık ya. Aa, her birinizle tek tek uğraşamam. Halim halimle bir de. Aa, hepinizle tek tek uğraşıyoruz ya.
Otur ha buraya.
Üflüyorum. Günay, kızlar nerede?
Midye aramaya gittiler Zeynep Hanım.
Tamam, sağ ol.
Ay, nereye gidiyorsunuz?
Gidip onlara yardım edeceğim. Ben de midye toplayacağım.
Ay gitmeseydiniz Allah korusun. Bir şey olmasın, ayağınız kaymasın.
Günay, sen Fatih'ten özel ders falan mı alıyorsun?
Yani ben sizi ve bebeği düşünüyorum sadece.
Tamam, teşekkür ederim. Ama yani merak etme, ben iyi olacağım, tamam mı? Yani dikkat edeceğim kendime, düşmem. Siz kolay gelsin, burada bir şeyler yapın. Ben bir şey yapmam lazım, duramıyorum çünkü. Hadi.
Şu halime bak ya. Şu halime bak.
Türlü çeşit hayvanatın arasında börtümecik arıyorum be.
Konuşma be. Allah Allah. Bana bak. Vallahi açlık hırsından seni yerim ha.
Lan kimin kime hırsı var acaba? Bana bak şimdi beni konuşturup eski defterleri açtırtma bana.
Ay siz hala orada mısınız ya?
Biz hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağız Selin'cim. Bu da böyle biline.
Ama çok da fifi hakikaten ha.
Aa, kızlar ya. Bizim derdimiz de sizin derdiniz de, yapmayın Allah aşkına.
Herkesin derdi kendine göre büyük Fadik'ciğim. Tokaçın halinden anlamıyor tabii.
Ha biz çok tokuz.
Ya bırak ya Selin. E, bu oradan bana laf çakıyor. Herhalde e, bir olcuğumun kuyruk acısı e, geçmediyse.
Kendini nimetten saydı haspam. Bana bak Birol'u ben bıraktım da seni öyle seçti bir kere. Hiç yoktan iyidir dedi herhalde.
Yemin ederim kafayı yiyeceğim.
Aman Fadik boş ver, ben bunları yok sayıyorum, sen de öyle yap.
Hadi be. Bana bakın kızlar. E, ben bunu keseyim, yiyeyim, öldüreyim. Ha, vallahi e, bunun eti bir hafta yeter bize. Bıngıldağından başlayalım yemeğe.
Ne diyor be? Bıngıldak ne? O bebeklerde olur bir kere.
E, o bıngıldaktan değil. Arkandaki iki bıngıldaktan bahsediyorum.
Ne diyorsun be? Hangi bıngıldak? Aa! Aa! Yam yam var burada, vallahi beni yiyecek. Ay insan!
Buna ne oluyor be? Bir şey falan mı soktu?
Ama yok bir şey ya. Yiyeceğim seni, öldüreceğim, keseceğim dedim, korktu gitti.
Ha.
Aman boş ver Zeynep ya. Böyle boş muhabbetler. Sen niye geldin?
Yardım edeceğim size.
Olmaz.
Dur, çok tehlikeli.
Kızlar bakın. Hiçbir şey yapmayıp oturmaktan kafayı yemek üzereyim, tamam mı? Sürekli kafamda felaket senaryoları kurup duruyorum ve onları çekiyorum. Ya kafamda ne filmler dönüyor size anlatamam. Acilen bir şey yapmam lazım. Lütfen.
Tamam tamam tamam. Gel ama yavaş gel. Çok yavaş.
Ama çok dikkatli olun.
Evet, yavaş yavaş gel. Çok yavaş.
Tamam. Önüne bak, önüne bak. Bazıları kayıyor.
Slowly. Hadi.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ee, sevgi ve e, güvenlik çemberi. Hadi midye arayalım.
Hadi. Hadi. Yalnız kızlar biz bu şekilde ilerleyemeyiz.
Aa! Olduğumuz yerde arayalım.
Evet, burada dur.
İnin aşağı.
Burada.
Ha.
Dur abi itme.
Tamam itmiyorum ya. Kolum koptu.
Allah. Dur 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 dur.
Ne oldu?
Bir ses duydum.
Ne sesi Fatih Bey? Ya enişte ses falan yok. Hadi gidelim ya.
Yani bir ses duyar gibi oldum ama. Neyse tamam devam.
O ses neydi ya?
Ne? Oradan geldi. Ben dedim işte duydum diye. Kim var orada?
Ya arkadaşlar hayvan falandır ya. Koskoca orman sonuçta.
Kaptan olmasın?
O- olabilir.
Kaptan! Siz misiniz? Sizseniz çıkın. Ha, ya adada başkaları da yaşıyorsa?
Yerliler. Yerliler olabilir.
Ne yerleri kanka?
Ya sonuçta çok ıssız bir ada olmayabilir yani. Yerliler bizi bulup pişirip yemek isteyebilirler.
Ne yemesi? O neydi?
Sanırım bir şey geçti.
Ayfer ha oraları da kapa. Ha.
Vallahi çok güzel oldu ha.
Vay be.
Oldu be.
Çok güzel olmuş. Ne güzel yapmışsınız.
Ha, biz ettik.
Sağlam mı bu sefer?
Sağlam.
Ya anlamıyoruz. Anlamıyoruz ne dediğinizi. Tane tane söyleyin.
Anakonda.
Anakonda mı?
Anakonda gibi bir şey böyle kocaman filmlerdeki gibi.
Oy. Vay anasının kondası.
Ya Fatih doğru söylüyor, çok büyüktü. Ya benim gövdemden iriydi ya.
Evet evet ya biz sandığı taşıyorduk sonra bir...
Ne sandığı ya?
Sandık nerede?
En son
Hayır.
Hayır.
Yetişmedim ya ya.
Yetişin hadi çocuklar.
Abi.
Baba! Ne oldu babama?
Denize girdi.
Niye denize girdi?
Ya yüzerek eve gitmeye kalktı. Engel olmaya çalıştık ama dinlemedi bizi.
Hatta bana dedi ki babacığım dedi ben denize girebilir miyim dedi daha.
Ya onun kafa arada gidip geliyor ya. E normal. Anasını babasını karıştırır tabii arada.
Şevko! Senin niye durup durup kafa gidip geliyor be?
Hep. Ya deniz anası çarptı daha, zehirlendi.
Deniz anası mı?
Zehirlendi mi? Ne yapacağız şimdi?
Getirin, getirin barina. Barakaya taşıyalım. Haydi getirin onu. Haydi çekilin etrafından. Açılın da. Açılın.
Anakonda nedir da?
Vahşi bir yılan türü.
Madem bu kadar vahşidir, bu kadar zararlıdır, niye yakalayıp etkisiz hale getirmiyoruz?
O kadar kolay değil Kamil Efendi. Yılan dediysek şuncacık bir şey değil ki. on metre falan vardır yani.
on metre? Ya ben en büyük diyorsun yani.
Tabii tabii. Bak ben böyle bir e, vahşi doğa belgeselinde falan izlemiştim. Böyle sinsi sinsi avına yaklaşıyor. Sonra onu boğana kadar böyle sarılıyor.
Beni de yutar o da.
Sonra işte çukurdan çıkardık o sandığı, sırtlandığımız gibi gidiyorduk. Ondan sonra anakonda gibi şeyi görünce koştuk, kaçtık.
Acaba sandığın içinde ne vardı?
Bırakmasaydın orada, anlardık ne olduğunu.
Ya enişte ben mi bıraktım?
Sus konuşma, ne arayacağım size? Belki de içinde önemli bir şey vardı.
Tamam hayatım, sakin ol. Boş ver, geçti gitti artık sandık. Düşünme onu, tamam? Hepiniz buradasınız, önemli olan o.
Ya sandığı almaya geri mi dönsek, ne yapsak?
Vallahi kusura bakma kardeşim. Ben o, o canavar oradayken hiçbir yere dönemem.
Vallahi ben bu konuda Mete'ye katılıyorum.
Fatih Bey istesin ben ölmeye giderim. Saygılar efendim.
Yok. Niye arkadaşım?
Yok aslında bir kez daha Doğru yani.
Hayır.
Hayır ama ama, ama açız ama hayatım.
Susun. İçinde ne olduğunu bile bilmediğimiz o aptal sandık için ormana girmenize izin vermiyorum. Yasak. Önemli olan hepimizin bir arada olması ya. Sandığın içinde ne varsa var. Unut onu. Bitti gitti.
Zeynep haklı. Ya size bir şey olursa?
Ne yapalım peki? Açlıktan ölelim mi?
Hayatım açlıkla sandığın nasıl bir alakası olabilir?
Yani belki de içinde yiyecek bir şeyler vardı.
Hayatım kim bilir ne zamandır gömülüdür o sandık orada.
Tabii canım. Ya zaten içinde yiyecek bir şey olsa bile yani artık o yenecek durumda falan değildir.
Yani hepimiz açız. Ee, özellikle de ben çok açım. Ama hayatımızı tehlikeye atmamamız lazım lütfen. Hala senin kalbin temiz ya. Seni dinler. Bir dua etsene hepimiz için ha.
Aslında ben bir şeyler biliyorum ama.
Hadi hepinize iyi geceler. Yardım etseniz.
Ben de kardeşciğizime bir bakayım. Geldi geleli malak gibi yatıyor ya bu Muko.
Aşkım ben yatıyorum. İyi geceler.
Tamam hayatım, hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler reis.
Beyler, yarın gidip o sandığı almalıyız.
Saçmalama abi, anakondayı ne yapacağız?
Anakonda gitmiştir.
Ya gitmemişse?
Peki ya içinde hayatımızı kurtaracak şeyler varsa?
Nasıl yani?
Ne bileyim işte yani işaret fişeği, telsiz, dürbün falan.
Fatih doğru söylüyor. Bence de şansımızı denemeliyiz.
Vallahi bence gidelim ve sandığı alalım.
Vallahi benim pusulam Fatih Bey'dir. Fatih Bey ne derse odur.
Adamsın Mustafa.
E, kurtuluşumuz o sandıktaysa gideceğiz el mecbur.
E, herkes okeyse gidelim o zaman.
Tamam, harika. Bu da ne güzelmiş. Öyle gidiyor.
Ay. Ay ay ay. Of. Günaydın.
Aa! Selin! Kaçma! Gel buraya, kaçma! Ne oldu sana Selin? Asıl sana ne oldu kızım? Aa! Hepimiz beneklenmişiz.
Var mı be dedi?
Ben demiyorlar.
Halini
Ya bir dakika durun! Durun! Fatihler yok. Orhan da yok.
Ee, bir oğlum nerede?
Abi nereye gitti bunlar?
Orhan nerede?
Allah Allah. Nereye gittiler Fatihler?
Cevat kardeşim. Cevat neredesin ya?
Ya ormana gittilerse?
Anakonda.
Ne o?
Nereydi? Kuş, kuş falandır ya.
Ya arkadaşlar bir sabit durmayın ya. Hedef oluyoruz, bir azıcık hareketli.
Mete çok haklı. Bir yerlerden anakonda çıkacak diye korkuyorum ha.
Hadi hadi.
Şşş. Bakın.
Sandık.
Hala orada.
Dur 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 dur. Tuzak olabilir. Durun. Taş alın elinize. At at taş at. At. Sağına soluna atın. Tamam bir şey yok galiba.
E, alalım o zaman.
Tamam alın.
Hadi hadi.
Üç deyince. Dur dur dur.
Üç. Çabuk çabuk hızlı.
Hadi hadi.
Sopaları alın sopaları.
Gelin gelin.
Eşek ölüsü gibi be.
Fatih! Orhan! Mete!
Birol! Fatih! Vallahi sağ salim gelsinler. Kendi ellerimle parçalayacağım onları.
Fatih! Orhan! Mete!
Aşkım!
Zeynep!
Neredesiniz siz?
Niye bize haber vermeden gidiyorsunuz? Aşk olsun çocuklar, ödümüzü kopardınız.
Ha durun durun anlatacağız.
Ya bırak ya, ne anlatacağım? Aşkım, ya hadi bunlar mal, hadi bunlar iyi değil. Sanki sağduyunun sesi, ne uyuyorsun bunlara ya?
Hayatım tehlikede değildik ki. Tedbirimizi aldık, silahla gittik.
Ya nasılmış o tedbir ya? Orhan'ın mızıkasını mı aldınız?
Ya anlatacağız, anlat.
Ben size ne dedim Fatih? Bu ormana girilmeyecek demedim mi? Niye benim lafımı çiğniyorsunuz? Zeynep haklı.
Ya tamam da işte biz gittik oraya. Ya yeter! Bir susun da! Aa! Ah! Bunun için gittik.
O ne?
Sandık.
Ana! Uy, çeyiz sandığı.
E, korsan hazinesi mi?
Bismillah.
Açıldı.
Oy. Dikkat et Fatih.
Ana.
Zengin olduk.
Bakayım.
Dur hayatım sen elleme, paslı paslı.
Fener var abi.
Pusula ama çalışmıyor.
Çakmak. Ha, çalışıyor mu?
Barakaya koyarım.
Su içeriz onunla hala.
Aha dürbün. Dürbün lan bu. Çalışıyor mu?
Dürbün mü?
Dur bakayım. Aa, o ne?
Defter.
Ay sayfalar mı yapışmış?
Bak bakayım.
Belli ki tek başına kalıyormuş.
Ne yazıyor?
İngilizce yazıyor.
Ne, ne o? Ne? Ne yazıyor?
Gemi! Gemi var gemi! Kız gelin gemi var! Gemi!
Ver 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 ver!
Gemi!
Hey!
Hey! Hey!
Ateşi büyütün! Ateşi büyütün! Ateşi!
Dur hayatım dur, çıkıyorlar. Tamam dur. Zeynep dur. Hay Allah'ım ya.
İmdat!
Var mı?
Baba! Babacığım iyi misin?
Zeynep, iyiyim kızım. Ne oluyor?
Kızım mı dedin sen bana?
Ha, başka ne diyecektim ki?
Oy abi sen iyileştin mi?
Ya hadi gel. İyiyim, sana ne oluyor?
Yadigar şokla düzeldi herhal.
Ne şoku be, ne düzelmesi be?
Boş ver abi, boş ver. Kafa gergin oldu.
Ne yapsak ki biz?
Gemi gidiyor!
Kurtarın bizi!
Hey!
Geliyor mu bu tarafa? Buradayız ya!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.